Merhaba arkadaşlar, uzun zaman sonra bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün bir yorum yapacağız. Hangi kitabın yorumu derseniz, Pazarlıkçı serisinin ilk kitabı. Üçlemenin ilk kitabı bu, Rapsodi ve benim konusuyla çok ilgimi çekmişti başlangıçta. O yüzden bir an önce bitmesini istedim. Devamının gelmesini istedim. Şu an elimde sadece birinci kitabı var. Birinci kitabın yorumuyla başlıyoruz. Şimdi önce kitabın cildini göstermek istiyorum size. Kapağı gördüğünüz gibi bu şekilde. İç kısmı açtığımız zaman bizi bir fan art mı artık yoksa başka bir şey mi bilemiyorum. Bir çizim bekliyor bizi. Arkası da böyle. Açıkçası ben çizimi çok içime sindiremedim. Yani diğer ciltlerinde de bir çizim muhabbeti var. Ve çizimler çok böyle hani gerçekten dediğim gibi fan artmış gibi geliyor bana. O yüzden hani çok böyle kitabı yansıttığını da çok düşünmüyorum ama bu şekilde bir kapak tasarımı var. Şimdi kitabın kendisine gelecek olursak. Öncelikle konusundan bahsetmek istiyorum. Kitabımızın konusu Pazarlıkçı adı altında <laughs> Pazarlıkçı isimli bir elf kralı var. Bu elf kralıyla pazarlık eden bir kızımız var. Bu pazarlık sonucunda ya karşılığında bir şey yapması gerekiyor yani. Bir pazarlık yaptığı zaman o elf kralıyla söz veriliyor gibi düşünün. İstediği şeyi de alabiliyor elf kralı. Ve hani kızımız bayağı bir pazarlık yapıyor. Ve sonunda bir 7 yıl kadar galiba 7 yıl kadar sonra pazarlıkçı borçlarını almaya geliyor. Kitabın kısaca konusu bu. Kızımız da bir siren. O yüzden böyle hani değişik doğaüstü varlıklar var. İşte konusu zaten hani o pazarlık muhabbeti, pazarlıkçı ile kızın ilişkisinin muhabbeti falan çok güzel. Onu başta söyleyeyim. Bir de şöyle bir şey var. Aşırı akıcı bir dili var. Yani ben kitabı elime aldığım zaman gerçekten hiç bırakamadan okudum. Artık böyle gözlerim falan yorulduğu için bıraktım yani okumayı. Gerçekten çok akıcı bir kurgusu var. <clears throat> Ve karakterlere aşık oldum. Mesela ben bunu bayağıdır bu öneri videolarımda falan da görmüş olabilirsiniz eğer Instagram ve TikTok hesabımı takip ediyorsanız. Rapsodi'de kadın karakter aşırı güçlü bir kadın karakter ve kurgusuyla da konusuyla da akıcılığıyla da bir çırpıda biten kitaplardan bir tanesi oldu benim için. Ve tabii ki de kitaptaki başrol erkeğimiz çok tatlı.
Çok yakışıklı <laughs> ve çok romantik. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Kitabın spoilersız aşağı yukarı bir konusundan bahsedeyim. Bir geçmiş bir günümüz olarak ilerliyor kitap dediğim gibi. Bir 7 yıl öncesini okuyoruz. İlk tanışmalarına gidiyoruz. Bir de ondan sonra hani ilerleyen süreç ve ondan sonra 7 yıl sonra tekrar karşılaştıklarından sonrasını okuyoruz. Ya aslında kitap ikisiyle de iki zaman dilimiyle de sizi kendine bağlamayı biliyor. Çünkü şöyle bir şey var. İlk tanıştıkları zamandan itibaren karakterlerin değişimi, gelişimi, olayların ilerleyişi ve hani günümüzde tekrar karşılaştıklarında olanlar tabii ki de çok sıkıntılı şeyler. Elf Kralı aslında neden geri dönüyor? Bu da yine spoilersız bir bilgi. Elf Kralı kendi ülkesinde, Periler Diyarı'nda olan olayları çözmek için kızdan yardım istiyor. O yüzden de onu kendi krallığına götürüyor ve orada olayları çözmeye çalışıyorlar. Aslında kitabın kısaca konusu bu. Ve dediğim gibi kitap beni kendine çekti. Ve devam kitaplarını okumak ister miyim diye soracak olursanız kesinlikle okumak istiyorum. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Kitabı bitirdikten sonra kitabın 3 kitaplık olduğunu düşünmemiştim ben. 2 kitaplık bir seri zannediyordum. Ve şöyle düşündüm, hani 2 kitap tamam, işte birincisinde şöyle şöyle şeyler oldu, ikincisinde şöyle şöyle şeyler olur. Hani tamam biter. Ama 3 kitap olduğunu duyunca hani şey dedim yani kendi kendime. Üçüncü kitapta ne anlatacak? Yani ikinci kitapta ne oluyor ki üçüncü kitap var? Ya aslında bana biraz uzatılmış olduğu hissi geldi açıkçası kurgusu. Çünkü çok aşırı böyle gizem, hani 3 kitaba yayılacak kadar bir kurgusu olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii yazar bizi ikinci kitapta büyük bir olayla şaşırtabilir. Ona hiçbir lafım yok. O yüzden çok merak ediyorum. Yani neden 3 kitaplık bir seri olduğunu açıkçası çok merak ediyorum. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka almayı unutmayın. Sepetinize ekleyin.